Merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Bugün sizlerle Cowboy oyunu oynuyoruz. Ee, tamam. T A T A. Adamla team olalım bakalım. Bize bir team lazım. Skype'sız. Benim Skype var da. İşte bugün şey oynuyoruz. Troll Gaming T R'den. Ve ben işte oynuyoruz bugün. Ee, şimdi ben size şey diyeceğim. Bu benim skin. Yani yolda görürseniz sanırsınız. Ee, ondan sonra ben önceki videomda hem açıklama hem vlog gibi bir şey çektim yani. Vlog. Ee, işte onun için ben size özel vlog çekeceğim ama o soruları yazın bana. Bana sorular yazın, ben de onları cevaplayacağım. Ona göre işte. Yani bana soru yazmazsanız ben de vlog çekemiyorum. O başkan kim? Başkan o. Başkanla bizi koruyalım. Komşumuz olacak ya. <laughs> İmret. İmret ne? Yellow ne ya? Yellow ne ya? Dene dene de dene. Allah. Arkadaşlar bana ön hile diyenler olmuş. Ben göstereyim yani. Alın size. Bende hile falan yok arkadaşlar. Hile olsa şurada hilenin adı yazardı mutlaka. Bana hile demişler. Arkadaşlar o laglı. O Hunger Games birinci bölüm mü, ikinci bölüm mü? Ay birinci bölüm o lagdı arkadaşlar. Adam arkama geçti. Otomatik vurdu arkadaşlar. Yani benim bir suçum yok orada. Lag o. İşte lag arkadaşlar o. Bakın hile olsa Allah ha, bizim. Bakın arkadaşlar şurada hilenin adı yazardı mutlaka. Ama yazmıyor işte. Yani ben masumum. Ben ona çok alındım ama arkadaşlar ya. Bana hile dedi ya. Bana hile denir mi ya? Bu aynı okum yokmuş.
Gider. Hop. Kendi tekstür pekimi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama bende bin dosyası yok nedense. Bin dosyası lazımmış. Adamı ben kesmişim lan. Ha ben üf ya boşuna atladım. Ben sarı takımdım. Boşuna atladım. Şurada adam bana öyle bakma. Aimbot gibi taradım maşallah. Bana öyle bak. Allah ölüyor. Al. Al işte oldu mu bu? Bana öyle bakma anlayacaklar. Arkadaşlar elli aboneye ulaştık. Ulaştım yani. Teşekkürler. Ee, yüz abone gelirse, yüz abone ya da yüz abone gelirse daha çok video gelecek. Daha aa, günde beş tane falan video gelir. beş tane arkadaşlar. Bende bir tane program var. YouTube'a on dakikada video yüklüyor. Yani istediğiniz kadar video gelir. Ama yüz, yüz abone üstüne gelirse. Tamam arkadaşlar. Bu açıklamamızı da yapmış bulunmaktayız. Tövbe tövbe. Kaçma direnci yaşıyorum arkadaşlar. Git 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 terbiyesiz. Ahlaksız. Bak kız başına geliyorsun buralara. K- kızsın da. Of, nasıl bir eziklik bu. Nasıl bir nobluk bu. Allah Allah. Ah be. Çok da. Hayırdır oğlum sen? Oğlum sen hayırdır lan?
Kol, kovalayayım lan onu. Allah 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 Allah. Sesim nasıl çıkıyor bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah güzel çıkıyordur. Tamamdır arkadaşlar, olay bu. O, o zaman bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. İnşallah beğenmişsinizdir.